Fizik, evrenin yapısını, evreni oluşturan en küçük temel parçacıklardan başlayarak en büyük galaksilere kadar tüm maddeleri ve bu maddelerin özelliklerini, değişimlerini, etkileşimlerini inceleyen, doğadaki olayların işleyişlerine hükmeden, en genel yasaları bulan ve bu yasaları insan için kullanan bilim dalıdır.
Fizik çalışmaları yapılırken maddenin boyutuna bakılmaz. Makro alemden mikro aleme kadar tüm maddelerin hareketleri ve bu hareketlerle ilgili olaylar fiziğin ilgi alanına girer. Fiziğin geçerli olduğu sınırları çizmek oldukça zordur. Çok genel bir ifadeyle fizik, dünyaya uzaklığı 10 üzeri 23 metre olan en uzak galaksiden tutun da maddenin temelini oluşturan atomdaki çekirdekte bulunan yarıçapı 10 üzeri eksi 15 metre olan protona kadar tüm sistemleri, bu sistemlerin birbirleriyle ve çevreleriyle olan etkileşimlerini inceler. Fiziğin ilgi alanı çok geniştir. Fizik bir olayı açıklarken makro alemde kullandığı formülleri aynen mikro alemde de kullanamaz. Her alanın boyutları ve etkileşmeleri farklı olduğundan kullanılan teoriler de farklıdır. Bu da fiziği alt alanlara ayırmıştır. Evrendeki nesne, olgu ve olaylar en genel olarak 8 alt alanda incelenir.